Herkese selamlar. Evet, uzun bir aranın ardından yeni bir üretimhane videosu. Neden uzun bir ara? Ortalama iki haftalık bir ara. Tabii ama siz hani bunu çok daha e, kısa süreli olarak algılayacaksınız. Çünkü e, ben stok video olarak ayarlamıştım. Şimdi de e, sizlere güncel bir video çekiyorum. Aslına bakarsanız bu da e, stok olacaktı. Ancak maalesef yakın bir zaman içerisinde e, kötü bir kayıp yaşadık. Maalesef arkadaşlar Şıpıdık'a araba çarptı. Yani son videom ya da ondan bir öncekinde göstermiştim diye hatırlıyorum. Ee, yani ben hayatımda böyle bir kedi görmedim. Muhtemelen bir daha da gelmez. Ee, zaten hani sekizde işteydim. on birde çıktım eve geldim. Ee, haberini alınca saat on bire doğru e, çarpmış. Yani ben kameradan izledim. Ee, ne diyebilirim ki? Yani evet, araba da gözüküyor, plaka da gözüküyor. Bayağı da aradık aslında. Bayağı da bunların peşinde koşturduk ama bizim evde ortalama yani bir hafta on gün falan rahat bir yaz süreci vardı. Hiçbir işimizi yapamadığımız. Hatta burayla bile doğru düzgün ilgilenemedim. Ee, daha sonrasında yani dediğim gibi şey olmadı bizde. Genel olarak bayağı bir işlerimiz kaldı. Ee, araştırdık, soruşturduk ama e, yani aslına bakarsanız buranın da suçu yok ama benim kızdığım nokta şu. Kameradan da izledim ben durumu. Yani vuruyorsun. Şimdi ona çok özür dileyerek hayvan oğlu hayvan diyeceğim ama inanın hayvanlara hakaret. E, vurduğu hayvana da geri dönüp bakmıyor. E, bastığı gibi geri gidiyor zaten, devam ediyor. E, hani o yüzden ne diyebilirim ki? E, olan olduktan sonra, bizim elimizdeki hayvan öldükten sonra e, Şıpıdık maalesef arkadaşlar öldü. Çok da bir konuşmanın şeyi kalmıyor. O nedenle stok video çekecektim ama çekemedim. E, şimdi durumlar bayağı güzel. Daha henüz yavrularımız çıkmadı ama e, kuşlarda durumlar iyi. E, onu söyleyebilirim. Giden kuşlar oldu. Şimdi kalanları da göstereceğim size. Hepsini detaylıca bir görün istiyorum açıkçası. Ee, şimdi gelelim. Şu bir numaradan ben başlayacağım. Bazılarında yemler sular olmayabilir çünkü ben de daha yeni geldim. Ee, buraya gelelim şimdi. Burası biliyorsunuz daha henüz yumurtlamamıştı galiba diğer videomda ama şu anda yumurtalar geldi. Hatta dizdiler bile. Bakayım. Evet, altıncı da gelmiş. Bunu hatta hemen bir yazalım. Bu takımımızda altı yumurta var. Ee, buradaki takım da yumurtladı. Yumurtaları dolu. Dört tane de burada var. E tabii e, bir tane mi? İki tane mi boş bir tane vardı. E, dört tane yumurta kaldı. Onları da doluları bıraktım sadece altında. Yavrulara yastık ihtiyacı olduğunda da e, yine altına boşlardan atacağım. Şimdi ben bu sezon bir de şöyle bir şey düşündüm ilk e, kuluçkalarda. Kuşlardaki biraz böyle hani e, boş çıkan ve içinde ölen yumurtaları, yani aslına bakarsanız e, zarar ettiğimiz yumurtaları da bir hesaplamak istedim. İlk kuluçkada kaçta kaç pire verdik. E, onları bir kenara yazacağım. Toparlıyorum şu anda yumurtaları, boş olanları, içinde ölenleri. E, yavrular çıkmaya başladığında o yumurtaların hepsi de toparlanmış olacak. Bu arada bu erkeğimizin kanadında problem vardı. Bilenler bilir. E, çok da üst vasıf bir erkek. Hatta şöyle göstereyim size.
Çok daha net görebilirsiniz. Çok yaklaşınca kaçıyor. Kanadında problem olmasına rağmen yumurtaların hepsi dolu. Bakın havada tutuyor, görüyor musunuz kanadını? O kanadında, sağ kanadında bir problem var. Ee, uzun süredir de iyileşmedi ama yumurtaları dolu. Şimdi burada da e, ilk iki yumurtayı maalesef dişimize kurban verdik. E, maalesef ki onları kırdı. Bir tanesinin e, yani son yumurtladıklarının içinde yumurta oluşmadı. Yani yavru oluşmadı. Sonlara doğru bazen böyle olabilir. Ama diğer geri kalanların hepsi dolu. E, ondan yana bir problem yok. Yine burada da bir dört beş tane yumurtamız cepte diyebiliriz. Gelelim bizim ısırgana. Isırgana Allah nazarlardan saklasın. E, yedi tane yumurtladı. İlk yumurtası boş. Pardon, içinde öldü. Diğer geri kalanların hepsi dolu. Toplam yedi yumurta. Belki bakarız. Yarın sekizinci de gelebilir. Belli olmaz. Ee, buradaki takımımın da yine üst vasıf olduğunu söyleyebilirim. Ee, yirmi beşli yetmiş bir takım. Ee, bir tanesini kafese yumurtlaması dışında diğer geri kalanlar e, normal yuvalının içinde. Ve bir tanesi de bakın yerde zaten gözüküyor. Diğerleri de burada. Bugün yine bir tane daha yumurtlamış bu arada bu. Bakayım. Aynen yumurtlamış, bir saniye. Evet, şimdi bu takımın da şöyle söyleyeyim. E, dişisi yatıyor ama kıyıya yatıyor. Bu iyi bir şey değil. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yuvası boş ama bunları daha eşleyeli bir hafta olmuyor. Normalde bu dişi bu erkekte, bunun dişisi de bu erkekteydi. Ancak e, araları çok iyi değildi. Dedim bir eş değişikliği yapayım. Çok da iyi oldu açıkçası. Hani e, bunlar güzel anlaştılar. Her ikisi de yuvaya giriyorlar. Bir tek galiba onlar kaldı yumurtlamayan. Diğer geri kalan e, bu görmüş olan bir de bunlar kaldı. Onlar zaten yuvaya giriyorlar. E, geri kalan bütün takımlarım muhabbetlerde yumurtladı. E, özellikle şu alttaki takımları da sizlere göstereceğim. Çok güzel haberlerim var yani bunlarda. Burada da yine bir üst vasıf e, yirmi dört bilezikli bir takımım var. Bunlara da bayağı güveniyorum açıkçası. dört yumurta da bunlarda var. Bunlarda da ilk yumurtalarda bir boş çıkma durumu oldu. Diğer geri kalanlar zaten dolu. Ee, bazen ilk sezon, yani sezon başında olabiliyor. Bunun sebebini de ben size söyleyeyim. Ee, mesela atıyorum e, bunda da dört tane mi beş tane mi ne yumurtladı? E, üç tanesi doluydu. Altında üç tane bıraktım. Bunların sebebini de size söyleyeyim. Geçen sezonun e, bitişiyle bu sezonun e, başlayışı arasında çok öyle aman aman uzun bir süre yok. Ondan kaynaklı. Yani burada ikinci kuluçkanın hemen başında dinlendireceğimiz anlamına geliyor. Yine burada da e, bakayım beşte beş. beş yumurtladı bunlar da. Ya ben şeyden e, yana aslında oyumu kullanırım diye söyleyebilirim. Yani bana on tane yumurta verip beşini çıkartıp bakması mı? Ya da ne bileyim on tane de beş altı tane dolu yapıp ona göre mi çıkartıp bakması? Yoksa gerçekten beşte beş dolu yapıp hepsini mi bakması deseniz, ben beşte beş dolu yapıp hepsini bakması diye e, derim açıkçası. Burası da altı tane yumurtladı.
Şöyle göstereyim. Aslında e, daha fazla yumurtladı, öyle söyleyeyim ama e, bir tanesi sıkıştı. Umursamadı. Ben çıkarttım, yatmaya devam etti. Bakayım dedim yatacak bir sahte yumurta attım. Umursamadı ve yatmaya devam etti. Şimdi diğer geri kalan bir tanesinin içi boştu. Normalde yedi tane sekiz tane ne yumurtladı yani bu hayvan. Şu an bir bakacağım kaçı dolu kaçı boş. Belki o sıkışanı da altına atmış olabilirim. Bir ona bakmam lazım. Ee, buradaki takım da yine bahsettiğim o beş tane yumurtlayıp bir tanesi boş çıkanlardan. Şu an altında dört yumurtası var. Buradaki takımımın. Tabii bunlar yirmi üç bilezikler. Pardon. Erkeği yirmi üç, dişisi yirmi dört bilezik. Ee, bunun da ikisi birden yirmi üç bilezik. Ee, burada üç yumurtam var. Bunun sebebi dediğim gibi bu geçen sezonun e, sona kalan takımlarındandı. O nedenle. Yoksa e, bunlarda ben altıyı yediyi görüyordum. Ama tabii şey, e, biraz da aranın kısa olması kuşları etkiliyor. E, burası henüz yumurtlamamış olan takımlarımdan ama gördüğünüz gibi yani boş geçmeyeceğim diyor takım. İnşallah e, bu erkeğin de yavrusunu alırız. En çok heyecanlandığım kuşun yalnız yavrusunu almakta en sona kalmam. Yani o takımda bayağı heyecanlıyım açıkçası. E, bu tarafı göstermeden isterseniz buraya bir gelelim. Neler var neler yok göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bir kayıp yaşadım burada. E, buradaki erkeğimin dişisi maalesef yumurtladı ve e, ikinci yumurtasında öldü. Hiç de yavru alınmamış, hem de yetişkin bir kuştu. Yani öyle bir <laughs> ölmelik bir durum da yoktu ama işte ömür, yapacak bir şey yok. E, o dişi kaybettikten sonra yanına bir tane başka bir dişi attım. O da bunun eşiydi. Aslında bununla da iyi anlaşıyordu ama e, şu an bu erkeğin boşta kalmaması lazım. Çünkü hani ben buna dişi ayarlarım ama e, bu erkek artık hani kuluçkaya yatmak zorunda. O nedenle e, bunları eşleme yaptım. Şimdi bunlar da ufak ufak yuvaya giriyorlar. Şu an için iyi diyebilirim. Şimdi burası yumurtladı, engelli kızım. altı tane yumurtladı. Engelli dediğimde zaten çok çıkartmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Neden çıkartmıyorum? Ee, onu da söyleyeyim. Çünkü uçma yetisi yok arkadaşlar hayvanın. Yani düşüyor. Yuvadan çıkartınca, kendi isteği dışına çıkartınca heyecan yapıp düşüyor. Ee, o yüzden bu kızımı şey yapmak istemiyorum. Bir de mesela salmada durduk yere kendi kendine yumurta oluşturan bir dişi bu. O nedenle olabildiğince e, temkinli şekilde üretmeye çalışıyorum. Buradaki erkeği gösterdim, bu takımımı gösterdim. Şimdi bu takım. E, bunlar da yumurtladılar. Yarın inşallah bir tane daha atarlar. Şu an kızım yatıyor. Şöyle göstereyim. Gösterebileceksem tabii. Evet, gösteremedim. Harika. Evet, bakayım çıkacak mı? Çıktı. Evet, bunları e, yani alacaksanız eğer yumurtalarını dizince yakınsanız eğer kafesle şehirler arası gönderimde isterseniz de yumurtaların ya yerine sahte koyarım boş yumurta ya da e, takımı Yumurtasız şekilde verebilirim. Ancak öyle olur. Onun haricinde e, veremem. İsteyen olursa bunlara zaten geçen sezonda yumurtladı diye söylemiştim. Yine e, kendilerini gösterdiler. Geçen sezon sıcaktan yatırmamıştım. Bu sezon artık zamanı geldi. E, ve sürpriz, benim kendi damızlık oluşturduğum yavrularımın e, ilk yumurtaları geldi. Bugün üçüncünün gelmesi lazım ama tecrübesiz bir takım. Çok yormak istemiyorum. Evet, gelmiş kızımın. Yuvadan çıkmıyor bu bu arada. Yani erkek olabildiğince peşinde dönüyor. Bir bakalım isterseniz dolu mu değil mi? Tarihleri bunlar. Evet, şimdi bunların yumurtalarını hallettik. Ee, şimdi gelelim alt tarafa. Bunlar bu arada verilmeyecek takımların arasında. Ee, hangilerini verebilirim? Bunları verebilirim. Yakınsanız yumurtalı da alabilirsiniz. Problem yok. Akıllı yemlik hariç. Ee, buradaki takımımı verebilirim. Yani ister kafessiz ister kafessiz. Ee, yine buradaki takımımı verebilirim. Bunlar da rainbow'lar. Yine yumurtaları var. Evet, beş tane yumurtaları var. Ee, beşte üç dolu arkadaşlar. Diğerlerine daha bakmadım. En son beşte üç doluydu. Ee, bir bakarım ama ne var ne yok diye. Dişisi turkuaz, erkeği violet. Evet, damızlıklarımdan devam ediyorum. Burada yine bir üst vasıf takımım vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. yirmi dört bilezikli. Ee, bunlar da yine yumurtlayanlar arasında. Erkek tam bir e, mankendi. Bunu söylemiştim. Evet, beş tane yumurtamız var. beşte beş dolu. Ee, ilk yumurtalar, yani ilk yavrular ortalama üç dört güne kadar çıkar diye tahmin ediyorum. Yine ben size videolarını çekerim. Buradaki takımım da yine yirmi dört, pardon yirmi beş bilezik. Ee, bunların da beşte dört ile devam ediyorlar. Bunların ilk kuluçkasıydı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Erkeği e, dişi olmadığından bekletmiştim. Sonradan dişileri eşitledim. Dişinin büyümesini bekledim falan. Bunlar öyle e, ilk kuluçkasındaydı diye hatırlıyorum. Yine burada da bir tecrübeli takımım var. Ee, burada da şöyle göstereyim bir saniye. beş tane yumurtamız var. Çok ellemeyelim. Zaten yuva çok açılmıyor. Akıllı yemlikten kaynaklı. Gelelim e, albinolara. Albinolar biraz üzdü arkadaşlar. Çünkü normalde e, bunlardan çok yavru ayırdım. Verdim de kendime de ayırdım. Ama maalesef bu kuluçka boş attılar. altıda altı boş. Hiç beklemezdim. Neyden kaynaklı onu da bilmiyorum ama erkeğin popo tüylerinden kaynaklı olabilir. Bir tek bu erkeğin popo tüylerini kesmemişim. <laughs> Muhtemelen de ondan kaynaklı. Çünkü biraz tüyleri uzun, e, kalıplı da bir erkek. Muhtemelen ondan kaynaklı diye düşünüyorum. E, bunlar şaşırtmadı. Yine iki tane, ya bu sefer iki yumurtayı iki tane attılar. Biri öldü, birinin de içinde bir tane oluştu. Şu an ölmezse o bir taneyi bekliyorum. Boyutlarından zaten anlayabilirsiniz şu büyük olan yumurta. E, diğerini artık aldım yuvadan. E, toplamda altı tane yumurtladı bu takımımız. E, şuradaki takım benim resesif takımım. Orayı hiç açmıyorum arkadaşlar. Yani zaten görüyorsunuz. E, beş tane yumurtaları var. Ya da açayım ya.
Hadi kızım çık. Siz de bir görün takımı. Ya uzanmak istemedim açıkçası da. O altı gelmiş. Acaba ben mi yazmadım oraya? Bunun üzerine yazıp oraya yazmamış da olabilirim. Yok, gelmiş gelmiş. Altı gelmiş, ben oraya yazmamışım. Altıncı yumurta gelmiş. Yediği de aslında bugün gelirse <laughs> fena olmaz. Ee, bunlar benim ilk yumurtlayan takımımdan. Yalnız şöyle bir şey var. İlk kuluçkada e, bu erkekte de boş atma durumları oldu. Yedi yumurtadan üç, ilk üçü boş çıktı. Bu zaten her kuluçka e, ilk yumurtalarda bazen boş atabiliyor. Heyecandan mıdır nedir anlamadım. Burada güzel bir haber. Hiç beklemediğim bir haber. E, normalde bunları çok geç, hatta hiç olmaz bile diye düşünüyordum. Bu erkek e, babası öldükten sonra annesiyle eşlediğim bir erkek. Ve e, gördüğünüz gibi ilk yumurtaları geldi. İşin güzel tarafı dolu. Yani çok genç bir erkek olmasına rağmen henüz altı aylık ve yumurtaları dolu çok şükür. E, buradaki takımımızı ise bekliyoruz. Bakalım, bir şişlik var ama geçen sene yağdan yumurtlamamıştı. Bu sene bakalım neyden yumurtlamayacak başımıza. Gelelim sultanlara. Şimdi sultanlarda çok fazla bir şey yok açıkçası. Şimdi şurada e, bir yine kapak gitti. Yani bunlar artık eski yuvalıklar ve maalesef arkadaşlar e, bunları üreten kişi artık yapmıyor. Evet, şöyle atıyor zaten. Yumurtalar sıcak ve dolu. Şöyle göstereyim. Yumurtalar sıcak ve dolu. Burada e, komple burası bunlara ait yumurtaların. Hani başka bir takımdan kaydırma. Şu an bunlarda yok. Buradaki takımında ise yani bunlarda biraz dediğim gibi aksamaları oldu. Sezon geç bittiği için özellikle sultanlarda bunu daha derinden yaşadık. Hadi. Çıkmadılar bir türlü. Evet, bunlarda da üç tane yumurtamız mevcut. Dördüncü gelir mi bilmiyorum. Canları sağ olsun gelmezse. Ee, buradaki dişim biraz rahatsız arkadaşlar. Hastalıktan kaynaklı değil. Yani enfeksiyon ya da bir hastalık durumu olduğundan değil. Maalesef şeyden, e, kanadında ur olduğundan kaynaklı. Ben yine erkeği çok istediği için atıyorum ama yumurtlamayacağını da bilerek atıyorum. Ee, burası biraz üzdü. Her kuluçka yaptığı haltı tekrarladı maalesef. Ee, şu görmüş olduğunuz beyazlıklar dolu yumurtaların kabukları. Ee, maalesef kendi yumurtalarını kırdılar ve bizi bayağı üzdüler. Ee, bazen yapıyor bunu, bazen yapmıyor. Ama e, yani şöyle söyleyeyim, sezon içerisinde verdiği yavruyla bunu kurtarıyor diyebilirim. Yani her sezonda da ben bu fake'i de yiyorum. Yalan yok. Şimdi burada üç tane erkeğim var. Ee, üçü de genç kuşlar. Dişim olmadığı için bunları da vereceğim. İsteyen olursa e, bunlardan verebilirim. Yine albino'nun da eşini buldum. Hani yuvaya falan girip çıkıyorlar ama tabii biraz bulmam geç oldu. Kafese alışkanlık falan derken bayağı bir bunlar yattı gibi bir şey. Ee, buradaki takım ilk yumurtasını attı ama e, biraz bekletir gibime geliyor. Yani zor bir takım, onu söyleyebilirim. Yani ilk yumurtayı aldım ya, şu an devamı gelmese de olur yani bu takımdan.
Şunları alalım. Burada bir takımım var. Biraz asabi bir takım. Ama yumurtasını görmüşsünüzdür herhalde. Evet, kendi de kalktı zaten. İki tane yumurtladı. Bakalım dolu boş bakacağız onlara. İkincisi dolu olma ihtimali daha yüksek. Şimdi buradaki takımım yuvaya girip çıkıyor. Görüyorsunuz her yere bayağı dökmüşler. Ya bunlar yeni eşleme. Ya ben açık söyleyeyim ya bu erkeği e, üretmek için almadım. İsteyen olursa da takım şeklinde verebilirim. İsterseniz kafes de ayarlarım, problem yok. E, buradaki takımın üç yumurtası var. Ama çok da yatacağını düşünmüyorum. Ee, tekrar tekrar girmedi yani yuvaya. Bu psikopatlar yumurtlamadı ya. Bilmiyorum siz görüyor musunuz ama şu an bana saldıracak. Benim ekranım biraz hayal ekranı olduğu için gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi gelelim e, aşağıdaki takımlarımıza. Neler var neler yok hepsini sizlere bir gösterelim. Çünkü arada verilenler de var, değiştirdiklerim de var. Şimdi şurada bir takımım var. Çok da güzel bir takım. yirmi dört bilezikli ve yumurtladı. Yani dördüncü herhalde bugün gelmiştir. Ama tek bir kusuru var. Yatıyor ama evet dördüncü daha henüz gelmemiş çünkü saat erken. Kıyıda yatıyor. Çok da güzel üst basık bir takım. Dişi şöyle şöyle göstereyim takımı. Çünkü çok yakın, yakına girince kaçıyorlar. Şimdi burada üç tane yumurtamız var. Dördüncü gelir. Tek kusuru dediğim gibi kenarda yatması ama yatıyor mu yatıyor, çıkarıyor mu çıkarıyor, bakıyor mu bakıyor. Mevzu bu. Burada benim kendi eşlediğim bir takım var. E, o yüzden bunları vermeyeceğim. Mesela bu beyaz şu yukarıdakilerin yavrusu. Yani o yüzden e, o takım birazcık üzdü beni. Bakın burada bir tane takımım var. E, yuvada zaten birbirleriyle sürekli kurlaşıyorlar. Bunlar yuva hazırlığında. E, yine violet bir rainbow takım. İsteyen olursa bu takımı da verebilirim. İster kafesli, ister kafessiz. E, burada bir takımım var. Evet, dişi yine yuvaya girip çıkıyor. Violet yeşil eşlemesi. Burada bir değişiklik yaptık. Bir transfer yaptık. Zaten durmuyor. Hemen yuvaya gidiyor dişi. Erkek violet, dişisi e, yeşil. Yine o yeşilin e, kardeşini de bu arada e, bu dişide de violet mavi faktörü var. Bilginiz olsun. Yani renk geçişlerini görebilirsiniz. Onun full e, kardeşi olan yeşili de gittim bir renk çalışmasına eşledim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Renk çalışması şöyle bir yapalım dedik. Yani elimde böyle bir erkek vardı. Bir de böyle bir rainbow yeşil dişi vardı. Dedim ki bir değerlendireyim bakayım neler çıkacak. Ee, buradaki gri takımımızı da sattık. Öyle olunca da dedim bu takımda e, boşa düşmesin. Bunu da böyle bir e, yani kafesten bahsediyorum. Boşa çıkmasın. E, bunları da böyle buraya eşleyelim dedik. Bakalım artık hayırlısı Allah'tan. İsteyene veririm, o ayrı konu da işte şu anda bir, bir heves eşledik bakalım. Ee, burada da bir takımım var. Bu erkek biliyorsunuz daha önceden konuşan bir erkekti. Şu an eşledik. Ne oldu oğlum? Hemen geliyor zaten. Ee, bu dişisi de yani toplam beş tane yumurtladılar.
Ee, üçü dolu, ikisi boş. İsteyen olursa kafesi elden alabileceği şekilde verebilirim yumurtalarıyla ama e, ben hani alamam şehir dışındayım derseniz de yumurtalarını kaydırıp verebilirim. E, bunlar erkeği daha yeni yeni tüyden çıkmaya başladı. Yani çok ağır tüye girdi maalesef. Bayağı kötü oldu. E, dişisi de aynı şekilde daha yeni yeni yuva kazmaya başladılar. Yani benim normalde sekize sekiz yapan takımım bunlar. E, ciddi anlamda iri kaliteli kuşlar. Ama dediğim gibi bir tüye e, maruz kaldık. İnşallah geçecek. Bunlar yine çiftleşip yuva hazırlığına başladılar. E, bir yumurta aldım, kaydırdım. Kendi kümesime kaydırmadım ama onu söyleyeyim. Dişisi de burada. Şimdi bakın duruşundan anlarsınız zaten yumurta olup olmadığını. Kuyruğu izleyin. Beline bir bakın şöyle. Yumurtası net şekilde var. İsteyene de bunu yumurtlamadan da verebilirim. Ee, bu takımımızda bu şekilde. Şimdi gelelim salmaya, neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar salmalı takımlarımız var. Ee, burada da şöyle söyleyeyim. Bakın ee, şu kuşlar var ya, sarılar. Şu sarı rainbow. Tabii kaçmasalar daha da güzel olacak. Şunlar arkadaşlar çok da güzeller. Ee, şu erkeğimiz var bir tane. Ee, arkada bir tane bakın Cremino D F dişimiz var. Eş olanlarımız var. Rainbow. Bunlar da aslına bakarsanız hem eş var hem tekleme var bu kafeste. Ama şu anda maalesef rahat durmuyorlar. İsteyen olursa buradan da e, fotoğraflarını hangisi hangisiyle eş gönderebilirim. Bugünlük bizden bu kadar. E, umarım beğenmişsinizdir. Bunlar e, ilk yumurtalarımız, e, ilk yumurta dizimlerimiz. İlk kuluçka sonrasında tabii ki kuşlarda e, çok fazlasıyla değişim olacaktır. Bayağı da uzun oldu videomuz ama dediğim gibi yani haftada bir, on günde bir falan atmaya çalışıyorum video. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.